Evet, bugün Fincan ve anneciğimle evime hoş geldiniz. Sizi ağırlıyoruz. Bugün özel bir gün değil mi anne? Bu, biz iki Cumhuriyet kadını yirmi dokuz Ekim'i e, kutlamak istedik ve sevgiyle bizi selam, e, selamlamak istedik herkesi, bizi izleyenlere.
Evet.
Ama senin de söyleyeceğin emekli bir emniyet müdürü olarak ne var anne?
Vallahi yirmi dokuz Ekim e, Türk kadınlarına armağan aslında. Türk kadınları kazandı onu. Çünkü giyim, kuşam, e, okuma oranı üzerinde Atatürk çok durdu. Onun için Atatürk'e minnettarız.
Evet, özellikle kadınlar olarak.
E, evet, kadınlar olarak ve sokaklarda kadınların olması lazım. Erkekler değil.
Evet.
Fakat maalesef erkekler egemen bize. Her gittiği, her zaman erkekler ha- hakim oluyor. Bununla bizim kadınların pasif kalmasından.
Evet.
Ben çok mücadele verdim kendi şeyimde. Evet, emniyette tabii te, bana bayan olarak ben tek bayandım.
Emniyette.
Çalıştığım bütün illerde İzmir hariç, e, Siirt, Uşak, Çankırı ben hep tek hanım olarak çalıştım. Çok zorluklarını çektim. Onun için kadınlar e, kendine verilen hakları hakkıyla kullansın.
Evet. Hakkıyla kullansınlar. Bize tanınan haklar çok değerli ve Cumhuriyet esas kadınların bayramı değil mi?
Kadınların bayramı, bizim bayramımız.
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet, ne mutlu ki benim iki tane kız torunum var. İki tane de kızım var.
Evet.
Bir tane de oğlum var.
Oğluşumuz var.
<laughs>
Ee, çok teşekkür ederim anne. Gerçekten bir Cumhuriyet kadınsın ve seninle büyüdükçe daha fazla gurur duyuyorum. Biz de e, sana, atamıza layık e, olmaya gayret ettik.
Ben de
Evlatlarımızı da bu yönde yetiştiriyoruz. Bazı konular siyaset üstüdür. Vatan, toprak, Atatürk bizim böyle genlerimizde artık işlenmiştir ve bunlar hangi taraf olmanın ötesinde e, kalbimizdedir bayrak sevgisi. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Annemle beraber bayramımızı kutluyoruz.